Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli için iletilen görüş ve önerileri değerlendiren Talim ve Terbiye Kurulu yeni müfredatı onayladı. Yeni müfredat kaçıncı sınıfları kapsıyor? Kaç derste güncelleme yapıldı? TRT Haber muhabiri Şeyma Vural, Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı Profesör Doktor Cihad Demirli ile şimdi bizleri bekliyor. Sözü kendilerine bırakıyoruz.
Yüzyılı Maarif Modeli için görüş ve önerileri dinleyen ve bu yönde yeni müfredat çıkaran Talim ve Terbiye Kurulu yeni müfredatı onayladı. Bugün de yanımızda Talim Terbiye Kurulu Başkanı Profesör Doktor Cihad Demirli var. Yeni müfredatın detaylarını kendisinden dinleyeceğiz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Cihat Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarımıza saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Yeni müfredat neleri kapsıyor? Detayları sizden dinleyelim.
Evet, şu an için genel itibariyle ifade edebileceğim şey şu: 26 dersimizde, zorunlu dersimizde bu değişikliği yapıyoruz. Bir de ortak metin diye ifade edilen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin yaklaşımını anlatan bir metnimiz var. Bu 26 ders 3 genel müdürlüğü ilgilendiriyor ve okul öncesi 1, 5 ve 9. sınıflardaki zorunlu dersleri kapsamaktadır. Biz burada elbette çağın gereklerini ve 21. yüzyıl becerilerini dikkate alarak bu güncellemeleri gerçekleştirdik. Bunu yaparken de çocuklarımızın özellikle bilişsel, sosyal, duygusal ve fiziksel ve ahlaki gelişimlerini dikkate alarak bu güncellemeleri gerçekleştirdik. Programların tamamı bilgi ve beceriyi harmanlayan, sentezleyen, soyut zihinsel süreçleri somutlaştıran, milli ve manevi ve evrensel değerleri bir arada ele alan, özümseyen bir yapıyla tasarlanmış. Elbette bunlar bizim için son derece önemli ve günlük hayatta ihtiyaç duyacağı çocuklarımızın o tüm becerileri kapsayıcı nitelikte bir sistem düşüncesi anlayışı çerçevesinde programlara yansıtılmış. Burada emeği geçen herkese özel teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ve bazı yenilikler de getirdi. Örneğin okul temelli planlama bileşeni yoluyla öğretim programlarda önemli bir çalışma, çocuklarımızın bulunduğu ve okulumuzun bulunduğu çevrenin özelliklerini de programa dahil etme imkanı sunuyor. Ve aynı zamanda burada önemli bir husus daha, uygulamaya dönük süreç odaklı değerlendirme süreçleri ele alındı. Biz bu noktada şunu da önemsedik. Çocuklarımızın bilgi erişimi eskisi gibi değil, daha rahat, daha kolay. Burada bilişsel yükü azaltıp gelişme gerçekleştirildi.
Peki yeni müfredat kabul edildi dedik. Nasıl yürürlüğe girecek? Kademeli olarak mı başlayacak?
Evet, şu an kurul süreçleri tamamladı. Sayın Bakanımızın onaylanmasından sonra okul öncesi gruplarında ilkokul 1. sınıf, ortaokul 5. sınıf ve lise 9. sınıflarda kademeli bir şekilde bu zorunlu derslerden başlayacak uygulanmaya.
Ve ilgili genel müdürlükler bu program onaylanması sonrası buna uygun materyallerin hazırlıkları ve öğretmen eğitimlerini gerçekleştirecekler. Önümüzdeki Eylül ayından itibaren bu programları eğitim sistemimiz içerisinde göreceğiz.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı Profesör Doktor Cihad Demirli canlı yayın konuğumuzdu. Kendisinden yeni müfredatın detaylarını aldık. Müfredat onaylandığında da Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinden erişime açık olacak diyelim ve sözü size bırakalım.